Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, gözleme tadında enfes bir çörek. Sebzeli çörek diyelim. Hakikaten çok lezzetli, çok da pratik. Evet, şimdi buyurun yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet, işleme başlarken 4-5 dal soğanımız var. Onu ince ince doğrayalım. Evet, yarım demet maydanozumuzu da ince ince doğruyoruz. Evet, bir tane kapya biberimiz. Onu da küçük küçük doğruyoruz. 3 tane yumurtamı tabağıma aldım arkadaşlar. Çırpıyorum. Evet, 3 su bardağı da süt dahil ediyorum. Evet, 3. su bardağı sütümü de dahil ettim. Yine yumurtamla beraber çırpıyorum. Evet, doğradığım maydanoz ve yeşil soğanı da dahil ediyorum. Bir tane havucum vardı arkadaşlar. Rendeledim, soteledim. Onu dahil ediyorum. Bir tane kapya biberimiz vardı, onu doğramıştık. Onu da soteledik. Onu da dahil ediyoruz. Tüm sebzelerimizi tekrar bir karıştırdık. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da dahil ettim. Evet, şimdi bunu da karıştırdıktan sonra unumu dahil etmeye başladım. Evet, unumuzu dahil etmeye devam ediyoruz. Peyderpey. Kattığımız iç malzemesi un oranını çok etkiliyor.
Evet arkadaşlar, bu malzemeye 2 su bardağı un kafi geldi. Evet, bir miktar yağ döküp tavamızı iyice yağladık her tarafını. Evet arkadaşlar, tavanızın büyüklüğüne göre katıyorsunuz. Çok büyük tavalarda 2 kepçe de olabiliyor. Evet, kenarından hafif kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, çevirdik. Evet, tekrar tavamıza dökerken bakalım. Dediğim gibi tavanız çok büyükse buna göre 2 kepçe dökebilirsiniz, 1,5 kepçe dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pişti bitti. Ben size şimdi buradan ne kadar çıktığı sayısını veremeyeceğim. O kadar lezzetli ki. Emin olun piştikçe yenildi. Dolayısıyla elimde kalan bu kadarı mutlaka deneyin derim. Denediğinizde, lezzetini gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi renk cümbüşü, kokusu, lezzeti de bambaşka. Evet, yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.